Evet arkadaşlar, 6. maçta tekrardan birlikteyiz. Geçen maçta galibiyetle bitirdik. Şimdi ligde ikinci sırada yer alan bir takımla oynayacağız. Maçı galibiyetle bitirmemiz için bizim için gerçekten kalecimiz yok. Kaleye Bekir geçti. Kaleye Bekir geçti. Bu taktikle oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Salih Uçan da sakat. Sakatlıklar gerçekten peşimizi bırakmıyor. Kalede Bekir var. Artık ne kadar faydalı olur, ne kadar sıkıntı yaşarız bilmiyoruz. Evet, maç düdüğüyle maç başlayacak. Maça biz başlayacağız ve maç başladı. Kolman'dan şimdi yine Ohu'ya. Özer Hurmacı. Özer'den pas ama geçmedi. Şimdi orada Almelini topu aldı. Almelini Özer. Özer'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den Lisagavski alabilecek mi? Lisagavski, Musa Sow araya girdi. Kaleci yetişti. Musa Sow araya girdi ama kaleci yetişti. Şimdi Musa Sow araya girdi. Viego'ya, Viego Lisagavski'ye gelmedi. Lisagavski'ye gelmedi. Evet, hakem faul çaldı. Şimdi orada topu kapmak lazım. Lisagavski'ye top tekrardan alamadı. Orada dikkat etmek lazım. Stoch'tan şimdi Lisagavski. Lisagavski köşede ilerliyor. Lisagavski Musa Sow'u gördü. Musa Sow'a yapılan hareket faul. Musa Sow'a yapılan hareket faul. Sarı kartı gördü rakip. İçeriye doğru orta. Stoch'tan önce araya girdiler. Şimdi Stoch tekrardan aldı topu. Stoch köşeye doğru topluyor topu.
Özer'de top. Özer'den Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den Lisagavski'ye. Lisagavski ortasını yaptı. Vurun ona. Vuramadık. Vuramadık. Kolman orada. Almelini orada. Nohoya orada. Şimdi topu aldık. Evet. Viego'dan önce müdahale geldi. Şimdi Benboli baskıda. Lisagavski tekrardan havalandırılan top. Gökhan Gönül sakin. Şimdi Almelini'ye attı. Almelini'den Noho'ya. Noho'ya topu ilerliyor. Topla beraber ilerliyor. Şimdi Stoch'u gördü. Stoch şimdi içeriye doğru Viego'ya. Viego aldı topu. Viego olmadı. Viego olmadı. Gökhan Gönül şimdi ortayı açacak. İçeriye doğru bir orta geldi. Kimse yok. Kimse dokunamadı topa. Evet, şimdi kafa topunda Almelini. Arkasında Stoch. Tekrardan Almelini'ye kazandırdı. Viego rakibi geçmedi ama Viego alabilecek mi? Musa Sow aldı. Şimdi Viego'ya. Viego'dan Musa Sow'a gelmedi. Evet, tekrardan şimdi Musa Sow aralardan vurdu bir anda. Kaleci kurtardı. Lisagavski İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Tehlikeli pozisyonlar yarattık. Rakip kaleye gelemiyor. Evet, ikinci yarıya rakip şimdi başladı. Evet, baskıyla başlayacağız. Şimdi araya girdik. Musa Sow, Lisagavski orada. Lisagavski, evet, Musa Sow kaçırdı. Musa Sow korner kazandırdı Musa Sow. Şimdi Özer iki topu da kaybetti iki keredir. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani alt tarafı bir korner atışına pasa gidecek ya. Pasa gidemiyorlar.
Transferleri geç yaptık. Bu sezona yetişmedi. Ama güzel transferler yaptık. Evet, şimdi Sto aldı topu. Sto Sow'a doğru attı. Sow şimdi topu tuttu. Orada bir sert bir hareket dedik ama sıkıntı yok dedi. Oynayın dedi. Şimdi Özer Hurmacı, yine bir hata geldi Özer'den. Şimdi baskı orada Gökhan Gönül bırakmadı. Harika. Şimdi Diego topu çaldı. Diego ilerliyor. Sto attı. Sto'dan hata. Oh. Ama tekrar çaldı Sto topu. Şimdi Musa Sow'a. Musa Sow'dan Sto. Sto şimdi Viego'ya attı. Viego çekti. Musa Sow'a. Musa Sow vurdu. Kaleci eliyle zor tuttu topu. Şimdi Sagavski. Sagavski sert bir orta açtı. Evet, Noe baskımızı artırıyoruz. Defans hattımızda şu anda ön kısma kadar geldi. Evet, orta geldi. Musa Sow yapar. Özer. Özer çok kötü. Özer inanılmaz vurdu topa. Cidden. Almenini Sto, evet. Şimdi çok güzel. Oo, hoca. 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 Nasıl faul olmuyor ya? Nasıl faul olmuyor ya? Al işte. İkinci sarı kartı da verdi. Hay Allah'ım ya hoca, bırak bu işleri ya. Böyle bir şey yok ya. Sagavski. Sagavski şimdi Viego'yu gördü. Viego topla ilerliyor Viego. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Kendi adamımıza çarpıyor. Böyle bir şey yok ya. Ver lan topu. Ver şu topu.
Evet, Diego'ya attı Sto. Şimdi son şanslar bunlar. Diego'nun bunu iyi değerlendirmesi lazım. Evet, Sto. Sto, orada bir faul dahi yok. Gerçekten bugün hakem bizi harcadı. Evet arkadaşlar. Bu maçtan da beraber ayrıldık. Karşı rakibe kesinlikle gol pozisyonu ya da herhangi bir pozisyon vermeden bitirdik ama gol bulamıyoruz. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.